Kergitler bir zamanlar Bozkır'da yaşayan bir kabileydi. Bozkır'da onlarla beraber barınan ve aynı kültürü paylaşan Arkit, Harfit, Tigrit ve Yanserit gibi klanlarla yaşıyorlardı. Ancak Bozkır'da yaşayan diğer kültürler tarafından Kalradya sınırlarına kadar itildiler. İki düşman arasında bir çekiç ve örs arasında kalan bu topluluk Urkun klanı tarafından birleştirilerek bir konfederasyon kurdular ve yeni keşfettikleri Kalradya kıtasındaki imparatorluğun sınır yerleşimlerini ele geçirdiler. Yasalar ve vergiler yürürlüğe koyarak devletleştiler. Kuzeyit Kağanlığı'nı kurdular. Ancak Kuzeyit Kağanlığı uzun yıllar sonra zayıfladı ve yıkılma eşiğine geldi. Sturgiyalılar çoktan yıkılmış, yerini Vaegirler almıştı. Vaegirler zamanla topraklarını genişletti ve büyüdüler. Kergitler Kuzeyitlerin yıkılmasından sonra Vaegir topraklarında paralı askerlik ve tüccarlık yapmaya başladılar. Evlendiler, aile kurdular ve tekrar çoğalarak büyüdüler. Janakir isimli bir paralı askeri kendilerine han olarak seçtiler ve gizli bir ordu kurdular. Bu orduyla Vaegirlere hiç beklemedikleri bir anda saldırdılar. O sırada deniz aşırı ülkelerden gelen Nordlarla savaşan ve şehirlerinde kuşatmayı defetmeye çalışan Vaegirlerin Kergitlerle savaşacak güçleri yoktu. Bu yüzden Kergitler hızlıca Vaegir topraklarını fethettiler. Janakir Han artık yaşlanmıştı. Bozkır geleneklerine göre ülkeyi ikiye bölerek oğulları arasında bölüştüreceğini bildirdikten kısa bir süre sonra öldü. Ancak babası öldüğünde Dustuman Tundra steplerinde Vaegir ordusunu kovalıyordu ve başkentten çok uzaktaydı. Bunu fırsat bilen üvey kardeşi Sancar, Tulga'da bir ziyafet düzenledi ve Kergit ileri gelenlerini topladı. Burada kendisini yeni han ilan etti. Geleneklere sadık olan Kergitliler Sancar Han'a karşı çıksa da Sancar Han
Beni dinleyin bre gafiller. Ne zaman ki han ölür ve ülke ikiye bölünürse kardeşlerden biri her zaman isyan eder ve iç savaş çıkarır. Ben bunun olmasını engelledim.
der ve onları ikna ederek kendisini tek sarsılmaz Hakan ilan eder. Dustuman ülkesine döndüğünde üvey kardeşi Sancar çoktan Hakan olmuştur ve Dustuman Sancar'ı ihanetle suçlayarak ve bir gün intikamını alacağına yemin ederek destekçi toplamak üzere tüm Kalradya'yı gezmeye başlar. Kergit Hakanlığı Vaegirlerle barış yaparak devletleşir ve Kalradya'yı yurt edinir.